Gazeteci İsmail Saymaz, Şanlıurfa'daki artan şiddet ve asayiş olaylarının vahametini, Baro Başkanı Abdullah Öncel'in "Şanlıurfa Teksas'a dönmüş" sözleriyle okuyucularına aktardı. Son bir ayda yaşanan cinayetler, iş cinayetleri ve pompalı saldırıları sıralayan Öztürk, en son Bozova'da yaşanan, vicdanları yaralayan kompresör işkencesi vakasına odaklandı. on dört Kasım'da on beş yaşındaki stajyer Muhammet Kendirci'nin yirmi yaşındaki Kalfa Halil Aksoy tarafından kompresördeki havanın makatına basılması sonucu iç organlarının parçalanarak hayatını kaybetmesi, kamuoyunda büyük infial yarattı. Zanlı Aksoy'un ilk başta yurt dışına çıkış yasağı tedbiriyle serbest bırakılması tepkilere yol açmış, sonrasında yakalama kararı çıkarılarak Gaziantep'te tutuklanmıştı. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayla ilgili yaptığı yazılı açıklamada Aksoy'un kompresörü şakalaşmak maksadıyla Kendirci'nin makatına tuttuğu ifadesi Baro Başkanı Abdullah Öncel tarafından sert bir dille eleştirildi. Öncel, deliller toplanmadan, adli tıp raporu gelmeden ve olayın incelenmesi tamamlanmadan bu ifadenin kullanılmasının kendisinde şok etkisi yarattığını dile getirdi. Baro Başkanı Öncel, olayın sadece Halil Aksoy tarafından gerçekleştirildiği iddiasının gerçeği yansıtmadığını düşündüğünü ifade ederek şu soru işaretlerini gündeme getirdi. Bir eliyle kompresörü makata dayayacak, diğer eliyle çocuğun hareket etmesini engelleyecek. Bu çocuk ya ciddi bir güce sahip olmalı ya da üçüncü kişiden yardım almalı. beş yaşındaki çocuk olsa kaçmaya çalışır. on beş yaşındaki bir çocuğa bunu yapmak hayatın olağan akışına uygun değil. Olay sırasında çocuğun pantolonunun üzerinde olduğu ileri sürülmesine rağmen o havanın pantolonu ve iç çamaşırını geçerek vücuda girmesinin de şüpheli olduğunu belirtti. Baba Kendirci ise oğlumu istismar ettiklerini düşünüyorum diyerek şüphelerini dile getirdi. Görgü tanığı Mustafa Boz ise ifadesinde karşılıklı şakalaşıyorlardı. Aksoy kompresördeki havayı makatına tuttu. Muhammed'in karnı şişti, kusmaya başladı iddiasında bulunmuştu. Baro Başkanı Abdullah Öncel sözlerini Şanlıurfa'daki genel asayiş tablosunu değerlendirerek noktaladı. Denetim yok, kurumlar işlevsiz, sosyal politikalar çökmüş ve cezasızlık algısı ölümcül bir seviyeye ulaşmış. Şiddet, iş cinayetleri, çocuk hakkı ihlalleri normalleşmiş, silahlanma had safhada. Tablo çok vahim.